Merhaba arkadaşlar, uzun zamandır yapmak istediğim videoyu sonunda yapıyorum. Bildiğiniz gibi sizlerden (G)I-DLE için eleştiri yorumlarınızı istemiştim ve bugün onlar üzerine konuşacağım. Hadi o zaman başlayalım.
Queendom ilk sezonuna bence CLC gitmeliydi, (G)I-DLE için çok erkendi bence.
Buna kesinlikle katılıyorum çünkü CLC dağılma aşamasındaydı ve grubun son şarkıları sevilmişti. Eğer Queendom'a CLC gitseydi dağılmaktan kurtulabilirlerdi.
Soyeon'un KDA rapleri (G)I-DLE raplerinden daha iyi.
Bu yorum gerçekten de iyi, katılıyorum çünkü KDA'de tüm tekniklerini kullanıp muazzam bir rap çıkarıyor iken grup rapleri çok pasif kalıyor.
Part dağılımları çoğu şarkıda eşit ve adaletli değil. Bence özellikle Xiaoa çok az part alıyor.
Part dağılımları eşit değil evet ama Xiaoa'nın az part alması ona bağlı çünkü siz de biliyorsunuz ki çoğu kez detone oluyor ve Acorn sahnelerinde üyelerin yardımına ihtiyaç duyuyor. Evet, kendisini ilk vakte göre geliştirdi ama yeterli değil.
(G)I-DLE asla 4. jenerasyon vibe'ı vermiyor, 3. jenerasyon grubu gibiler, çünkü 4. jenerasyon şarkıları genellikle aynı türde olurken (G)I-DLE her konsepti çekinmeden deniyor.
Bu eleştiriye dikkatinizi vermenizi istiyorum çünkü aşırı haklılık içeriyor. Bu çok bariz ki (G)I-DLE 4. jenerasyon gibi değil 3. jenerasyon gibi. Çünkü gerek tarzları olsun, gerek konsept ve yaptıkları işler olsun. Kesinlikle 4. jenerasyon için fazlasıyla büyük ve başarılılar.
Bazı nevisler Jisoo'nun sesini sevmiyor ama Jisoo'nun sesi Miyeon'un sesiyle aynı.
Jisoo'nun sesini tanıyorum, buna katılmıyorum çünkü Jisoo'nun sesi Miyeon'a göre fazlasıyla kalın ve yüksek notada kırılabiliyor.
Daha 17 yaşında iken yeteneğini herkese göstermiş, 19 yaşında şarkı yazmış ve halen grubu için şarkı yazıp besteliyor, ayrıca başka grup ve sanatçılar için de şarkı yazıp bestelemiştir. Şimdi görüyoruz ki genç kadın sanatçılar da şarkı yazıp besteliyor. Ben bunu Soyeon'un öncülüğünde olduğunu düşünüyorum, övgüyü hak ediyor.
Bu eleştiriyi o kadar doğru buldum ki. Soyeon grubunun çıkış şarkısı olmadığından dolayı grubu için şarkı yazmıştır ve Latata en iyi çıkış şarkıları arasına girmiştir. Grubun title şarkılarını yazıp besteler ve diğer sanatçılar için de şarkı yazıp bestelemiştir. En çok telif hakkına sahip sanatçılar arasındadır. Küçük dahi olarak anılıp övgü alması sonuna kadar hakkıdır.
Bence Queen Card (G)I-DLE'ın en kötü comeback'iydi, NX gibi bir şaheserden sonra böyle bir dönüş yapmaları hayal kırıklığıydı.
Kısmen evet, doğru söylüyorsunuz çünkü NX'ten sonra Queen Card pasif kaldı ama bence Queen Card çok faydalı oldu. Queen Card geri dönüşü globalde patladı, büyük bir akım oldu. Gerek sözleriyle gerek dans challenge'ları ile herkes tarafından kullanıldı ve bu bizim yararımıza oldu. Üst üste ağır dönüşler pek pozitif etki etmeyebilirdi, Queen Card'a ihtiyacımız vardı.
I-DLE belki en güçlü vokallere sahip değil fakat her birinin sesi o kadar eşsiz ve kendine has ki benim için en iyi vokali olan gruplar arasına giriyor.
Diğer grupların aksine iki tane ana vokal pozisyonuna sahip üyemiz var. Vokal pozisyonunda olmayan üyelerimiz bile vokal pozisyonu alıp başarı elde edebiliyor ve her üyemizin ses tonları birbirinden farklı olduğu için bunu faydalı olarak kullanabiliyoruz. Benim için de (G)I-DLE en iyi vokal grupları arasında.
Shoa biasım ama visual'den başka vasfı yok.
Ben buna katılmıyorum çünkü bir grubu, grup yapan ve başarıya ulaştıran, grubun içindeki tüm üyelerin sayesindedir çünkü onlar birlik içindedir, her birinin farklı pozisyonu vardır. Evet, Shaoa'nın çok eksiği var ama kendini geliştiriyor. Artık dans koreografilerinde çok daha iyi, başlangıç ve bitiş pozisyonlarını başarıyla yerine getiriyor.
Shoa için şarkı görmeliyiz, kendi istemiyor olabilir fakat bence bunu yapmalı, idol olmayı bu kadar çok seviyorsa sınırlarını aşmalı ve bir şarkı çıkartmalı.
Shaoa kendisini tam hazır hissetmeden solo çıkış yapmamalı bence. Evet, sınırlarını zorlamalı ama hazır olmadan bunu yapmamalı bana göre. Çünkü herhangi bir törende veya canlı bir performans sergilerken detone olursa bu onun için daha kötü olur.
Biraz daha zor dans koreografileri gelebilir. Sojin gittiğinden beri eksikleri çoğaldı.
Evet, buna katılıyorum, dans koreografileri biraz daha zor olabilir ama eskiye oranla grup olarak danslarını gerçekten de geliştirdiler. Son iki comeback dans koreografilerini çok beğeniyorum. Evet arkadaşlar, eleştiri videomuzun sonuna geldik. Eklemek istediğiniz eleştiriler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizi seviyorum, hoşçakalın.